Ahmet Büke, 3 Mayıs 1947 tarihinde Muğla, Türkiye'de doğmuş bir Türk şair ve yazardır. Türk edebiyatının özgün seslerinden biridir. Şairlik kariyerinin yanı sıra deneme yazarı olarak da tanınır. Ahmet Büke, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Edebiyat çalışmalarına genç yaşta başlamış ve şiirleriyle edebiyat dünyasında iz bırakmıştır. Ahmet Büke'nin şiirleri genellikle doğa, aşk, yaşam sevinci ve hayata dair derin bir hissiyatı yansıtır. Şiirlerinde sade bir dil, yoğun imgeler ve lirik bir anlatım öne çıkar. Ahmet Büke'nin en ünlü şiir kitapları arasında Yolun Aşığı, Gökyüzü Karanlık, Güvercin Şehir, Yaşanmamış Tüm Sevdaların Şiiri ve Işığı Öldürmeyen Gece yer almaktadır. Şiirlerinde evrensel temaları ve içsel yolculukları işler. Ahmet Büke, dil ve anlatımında müzikal bir ritim ve duygusal bir derinlik kullanır. Eserlerinde doğa sevgisi, aşkın gücü ve insanın iç dünyasını keşfetme temaları ön plandadır.